YouTube. Selamünaleyküm. Bugün bir challenge daha yapıyoruz. Hatırlıyorsanız bu oyun artık bizim için çok kolaydı ve challenge yapmamız gerekiyordu. Şu an klasik birebir başlattım. Belki biraz uzun sürede bulur. Arkadaşlar özel oyun değil bak, gözünüzün önünde arıyoruz rakibi. Black Panther klanı yok falan. Umarım kötü oynuyordur. Çünkü bu challenge'ı iyi oynayan birine karşı yapmak çok zor. Ne yapıyoruz? Gördüğünüz üzere çok güçlü savunma kartları aldım. Videonun başında destemi gösterdim. Ee, sadece rakip ana kuleye roket atarak ana kuleyi almaya çalışacağız. Uzatmalardaki o ekstra süreyle. Bakalım. Şöyle bir özellik aktif edelim. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Ee, rakip kul-, rakip yan kulelere de çok vurmamam lazım. Kendi yan kulelerime de çok vurdurtmamam lazım. Ee, bakalım nasıl olacak. Şöyle bir Valkür bırakalım oraya. Bu videoyu tek başına atabilirim. Çünkü zaten kendisi altı dakika falan sürecek uzatmalarda biteceği için. Adam Tesla çıktığını gördüğüm an oraya dört iksir gidince kafadan bir roket atayım dedim. Erkenden roket atmaya başlamamız gerek çünkü. Şöyle bir de iskeletler bırakalım. İksir karına geçelim tekrardan. Güzel, başka bir şey atmaya gerek yok. Arkadaşlar olay kısa video atmakmış ya. Shorts ve Reels'ım böyle Instagram'da otuz dört bin, burada da on bin falan izlendi. Benim hayatımda böyle bir izlenme görmedim. Yani iki yüz üç yüz izlenince mutlu oluyordum. Artık ara ara videoların, e, içindeki kısa anları atmam gerekiyor böyle. Şöyle bir kasırga atalım, iskeletler olsun. Şimdi bunu niye söyledim? Öncelikle teşekkür ederim. İkinci olarak da videoda izlediğiniz ya, mesela bu videoyu izlediniz. Abi videonun şu kısmı çok iyiydi dediğiniz noktaları yorumda belirtirseniz ben de o kısımları giderim Reels'a, Shorts'a dönüştürürüm. Bu yüzden fikirleriniz benim için önemli. Bu arada adamın kulesine biraz fazla vurduk. Bu can sıkıcı bir durum. <laughs> Yani şu an e, adamla değil kendimle yarışacağım. Tekrardan Tesla gördüm ve roket attım. Planımız nasıl arkadaşlar? Şimdi dört x'lik Tesla gördüğüm an roket atıyorum. Çünkü o benim Tesla ile savaşmamı gerektiren hiçbir durum yok. Ben oradan gitmiyorum zaten. Adamın bir noktada Tesla atmaması lazım ama böyle atmaya devam ederse benim işime gelir. Bu arada bu challenge çok zor. Çok sağlam defans yapmamız gerekiyor. Ee, oyundaki zor challenge'lardan birisi. Bir de mesela niyeyse güzel oynayanlar falan geldi bir iki kere karşıma. Çok beceremedim. Bu dördüncü, beşinci deneyişim falan. Genelde tekte yapardık ama bu sefer beceremedim. Orada çok kart birikti aslında. Roket atılabilir şu an. Çünkü adam ani bir saldırı da yapsa savunacak kadar kartım birikti orada. Bu arada adam iki kartını hala çıkmadı. Aynı altı kart üzerinden oynuyor. Bir tanesi atak kartı büyük ihtimalle. Yani bu dakikaya kadar atmadıysa zaten ya X yayıdır ya da golemdir. Diğer bir şeyini anlamadım. Diğer atmadığı kartı niye atmıyor onu anlamadım. Neyse şöyle bir Valkür bırakalım. Tesla attı aslında. Golem geldi. Evet. Şöyle bırakıyorum. Kasırgayla çekeceğim en kötü.
Ee, tamam. Şimdi Tesla'mıza doğru çekelim golemi. Yani ben bu adamın ataklarını çok kolay bir şekilde savunabileceğimi düşünüyorum açıkçası. İnanılmaz güçlü bir savunmamız var. İnanılmaz güçlü. Şu dörtlüye baksanıza. Ya belki de oyunun en güçlü dört kartı savunma konusunda. Nasıl geçeceksin ki? Şu an <laughs> hani Galatasaray'ın Liverpool'a çektiği muameleyi çekiyoruz adama. Hemen bir kraliçe özelliği. Bir de Tesla'yı gördüm, ben yine bir roket bıraktım. Evet, adamın kulesinin canı üç bin üç yüz on üçe kadar düştü. E, bir roket daha attıktan sonra benim kulemi... Okey ya, bir, bir rokete. Ya çok basit oldu aslında bu sefer. Tekrar bir Tesla. Bu sefer yine kasırgayla aç, alacağım golemi yanıma. Ee, daha ortaya çekiyorum ki benim kartlara daha bir savunma olanağı veriyorum. Şöyle bir okçu kraliçeyle büyücüyü çıkaralım aradan. Bir de özellik açalım, başka bir kart falan bırakır şimdi. Yine çok kolay bir savunma. Oraya da Valkyrie'yi bırakalım. Gel oğlum. Okey. Şimdi yani bir Tesla mesla çıkarsa roket bırakmayı düşünüyorum. Yapsana o salaklığı ya. Yine golem geliyor. Burayı da savunalım. Burayı da savunduktan sonra işte çarpı üçteyiz zaten. Yine çok kolay savunacağımı düşünüyorum. Bu sefer ee, şey yapmadım. Kasırgayla çekeceğim yere atmadım. Tamam, Valkyrie orada bizi kâra geçirdi şu an büyücüyü keserek. Hemen bir roket atalım. Evet, öndeyiz. Çok iyi. Ama şimdi ee, bakalım ne olur ne olmaz. Bir roket daha atalım en azından oraya. Şöyle bir Valkyrie bıraktım. Tersten bir golem. Hemen bir Tesla. Çok e, kötü bir atak ya. Bu adam niye arkadan çıkmıyor? Arkadan çıksa da gerçi kart biriktirdiği noktada kartlarına roket atacağım ama biz hemen bir roket daha atalım. Orayı da savunduk kolay bir şekilde. Ne kadar kolay savunuyorum görüyor musunuz? Bu oyunda yani ben full böyle oynasam bu oyunu kazanırım. Ana kule değil de yan kulelere roket atsam. Yalnız bir saniye. Hayır hayır hayır, yana vurmayın. Roket git. <gasps> Aa! Sırf bu yüzden beceremeyeceğimi düşünmüyordum. <laughs> Adamın yan kulesi öldü. Ana kule ölmedi ama yan kulenin canı daha çok olsa yine de kazanmıştık. Onun farkındasınız değil mi? Ana kulenin canı çok az şu an. O son roketim gitmedi. Arkadaşlar video çok kısa olduğu için durdum videoda. Mega çekilişle girdim. Hemen şu an size bir content üretmeye çalışıyorum ki video uzasın. Ee, başlattım. Contentimiz şu. Aklıma bu geldi şu an. Yani challenge gibi. Zaten ilk video challenge olduğu için. Gördüğünüz üzere bir ruh aldım. Dört tane de büyü aldım. Abi oha ya, dört tane büyüyle de kazanamazsın ya dediğinizi duyar gibiyim. Yo abi, hiç de öyle bir şey demedik. Sen her şeyle kazanırsın diyenleri de duyuyorum. Bunlar bizim sıkı takipçilerimiz. Arkadaşlar şu anda daha yere basan tek kartım Elektro Ruh. Peki sizce ben bu rakibi haşat eder miyim, parçalar mıyım? Şu an durdurup deyin ki abi bu maçı kazanmışsındır, kazanamamışsındır. Bir de siz önceki maç challenge yaptım sayılır mı? Çünkü dediğim gibi adamın yan kulesi patlamasa da, onun canı daha çok da olsa ben adamın ana kulesine kendi yan kulelerimden daha çok vurdum. Bunu sizin şeyinize bırakıyorum, inisiyatifinize.
Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz kartlarıma? Abi yuh ya, bu, bu deste de yener mi ya? Bir tane boss haydutun var ya, nasıl yeneceğim falan filan. Bir şeyler yazın ya yorumlara. Bir hype, big hype, big hype, big hype. Evet Kevin, başla bakalım. Ezik bir oyuncuya benziyor. İşimize gelir. Şimdi biz mi başlasak? Hemen bir elektro atalım. Beklemiyorum da. Oraya bir yalnız madenciyi tutturamadık. Tamam, bir de sıfır madenci tutturduk. Sıkıntı yok. He hoca. Oraya bir çarp atarım. Hemen atarım o çarpı. Eşek sıpa. Hemen bir ok. Güzel. Yani çete geleceğini biliyordum ama özgüvensiz bir şekilde sadece oku bekledim. Hemen atsaydım çok havalı olacaktım. Maalesef ben artık özgüvensiz bir eziyim arkadaşlar. Bu çok izlenme işi Shorts'ta falan bize yaramadı. Önceden olsa hemen atardık. Allah. Hemen bir bomba kulesi yerleştirelim. Biraz daha gelsin. on iksir olunca yerleştirelim. Durduk yere can azalmasın. Ee, yaramaz falan. Dostum, atak planım bu mu ya? Ben seni haşat ederim. O madenciyi bu sefer tutturduk. Güzel. Cadısı, cadı güzel cadı. Bomba kulesini alıyor oradan. Tamam. Oo hocam, ben buraya goblin laneti çarpı atarım. <laughs> Dört tane büyümüz var da büyülerden birisi bize adam veriyor vallahi, süper bir şey. Hemen şöyle bir tersten Kara Prens. Kara Prens'e bir şey atsana ya. Aa, çok kötü bir yaramaz. O bir işe yaramaz. Kelime şakaları. Türkiye'nin en iyi kelime şakası yapan YouTuber'ı. Türkiye'nin en kötü altı numarası. Ama şunu çok iyi yapıyorlar. Bomba kulesi atalım oraya. <laughs> Sana o emojiyi yediririm ki oğlum, ben sana üç taç çekeceğim, bekle. Şöyle bir ok tutuyordum Goblin çetesi için. Bir de çarpalım, bir tanesini kaçırdık. Çok iyi hasar, çok iyi hasar. Big hype, big hype. Ee, arkadaşlar sizin şimdi size bir videoda bir şey daha öğreteceğim. Adamı bir yenelim. Bu üç tacı çekince kafayı yiyecek. Emoji spam üstüne spam atacak. Böyle oyuncuları nasıl susturursunuz öğreteceğim. Tabii ki solda sustur tuşu da var. Şöyle bir roket atalım hemen iksir golemine. Sustur tuşu kolay olan seçenek. Ben size daha e, rakibin canını acıtacak bir seçenek göstereceğim. Şöyle bir goblin laneti atalım yere. Kursun atağını bakalım. Dalga geçiyoruz. Sana daha iyi atak kurabilmen için. Çünkü oraya goblin laneti atsaydım direkt savunabilecektim. Sana bir şans verdim oğlum. Kendini bana kanıtla. Oo, çok iyi geliyor. Oo, neler yapacağım? Nasıl savunacağım ben burayı? Kulem bin beş yüzün altına düşerse de piçim mesela. Allah, nasıl savunacağım? Çok güçlü geliyorsun dostum. <laughs> Atarsın o madenci ana kuleye. Ne oldu dostum, emoji falan atıyordun.
Hemen şöyle bir kara prens. Evet. Şimdi size bak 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 nasıl çıldıracak. Bak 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 bak. Geliyor emojiler, geliyor geliyor. Hemen bir öpücük. Bir de iyi oyundu diyorsunuz. Toksik adam susmaya başlıyor arkadaşlar. Şu an kendi kendine düşünüyor. Tanrım, ben neler yaptım. Ben kötü birisi miyim? <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah, yine kısa mı o? <gasps> Arkadaşlar videoyu yine bitirmedim. İnanılmaz mutlusunuz değil mi? Tam bitti sanıyorsunuz böyle. Sonra bir bakıyorsunuz beş dakika daha var. Lavuk bir video daha çekmiş. Yani içerik üreticisi değil de içerik spamlayıcısı. İçerik fışkırtıcısı. Şimdiki olayımızda top aldım. Bomba kulesi aldım. Felaket kulesi aldım. Anlık kurguladım bu challenge'ı da. Ee, bu challenge'ımızın adı Üçlü Savunma versus Liverpool F C. Şu an elimde Singo, Davinson Sanchez ve Apokerim var. Ee, inanılmaz bir savunma kurarsak bu oyunu kazanabiliriz diye düşünüyorum. Hasarı da yıldırım ve roketle vereceğiz bu arada. Hemen bir top atalım oraya. Şimdi kafamda şey var. Hemen bir de roket atalım. Biz hasarımızı verelim. Bana o gö- göz deviren emoji attın. Onu da gördüm ama bence haklısın. O yüzden bir şey demeyeceğim. Adamın balonuna karşı felaket kulesi atıyoruz. Hemen gösterelim. Yo, aslında çarp yok ya. Yarasalar daha iyi. Neyse. <gasps> Yavşak, ne ara dondurma aldın? Ben o sıra görmedim onu. Neyse. Reflekslerim nasıl arkadaşlar? E boşuna, boşuna biz sizin ailenizin YouTuber'ı değiliz değil mi? Buna refleks göstereceğimiz için. Yani oraya yıldırım atasım yok ya. Hep sola vurdum ya. Çok israf gibi geldi. Vay piç ya, neler yapıyor. Çok vurdu ya. Bir de daha yeni refleks konuştuk. Onun üstüne çok kötü geldi. Hemen bir yıldırım atalım oraya. Hemen. Bir de bir şey daha atsana. Tüh. Ben var ya bu yıldırımı sana bir kere... Ya niye göz deviriyorsun? Niye göz deviriyorsun? Özgür irademle seçtiğim kartlar bunlar yani. Sen seçseydin, sen tıklasaydın. Bir tek bana mı açıktı bu kartlar? Ayrıca elimde bu kartlar varken sen beni yenemiyorsan ezik olan sensin yani. Hiç göz devirecek bir şey yok burada. Ben de tiksiniyorum destemden. Birisi bana yapsa çok mutlu olmazdım ama böyle gözle devirmezdim. Onu domaltırdım yani. Sen misin bana üç bini alan diye. Neyse gel bakalım. Allah Allah. Hemen bir çarp at bakayım oraya. Ben de cehennem kulesi atayım. Bunun adı ne? Ha, cehennem felaket kulesi. Güzel. Yine sağlı sollu çok temiz bir savunma. Devir bakayım gözünü şimdi. Devirsene oğlum. Bak ya. Yemem ki bu sefer. Oğlum sen eziksin ezik. Bir kere yaparsın onu. Ne yapalım, bomba kulesi atalım bari.
Nasıl kulelerimiz? Hemen bir roket atak ya madem iki tane kulemiz hazır. Minyonlar. Minyonlara neyse yarasa, top. Maalesef şeyim yoktu. Felaket kulem. Hemen bir de felaket kulesi. Oğlum ben çok iksir attım bu balona. <laughs> on iksir attım. Neyse dondurma attı dokuz iksir. Ya attığın dondurmaya bak ya. Attığın dondurmaya bak. Ben küçükken yoldan bir kamyon geçiyordu. Elimdeki dondurmayı ona fırlatmıştım. O bile daha iyi gitmişti amına koyayım. Bu nasıl bir dondurma? Ee, ne yapalım oraya? Bir bomba kulesi atalım. Ya şu minyonlar canımı sıkıyor ya. Onlara hiçbir kartım yok elimde. Yarasalar var da. Oo! İnanılmaz bir çarp. Ama seni kutlamayacağım, götün kalkmasın. Ben sana kuruldum oğlum bir kere. Ama çarpı iyiydi. Bak iyi de öldür hakkını yeme. Oraya bir valkür. Bak şu Dart Goblin'i yeter. Midem bulandı senin Dart Goblin'inden. Azıcık bir taktik üret şu oyunda. Oraya bir keşiş atalım. Keşişin özelliği minyonları kesiyordu en son. Hala kesiyor mu bilmiyorum. Bomba, ay balon geliyor. Hemen bir felaket kulesi. Niye dibine attım? Yine bir çarp tahmini yaptı. O, o bir kere olur. Ben yemem ki bir daha. Tamam. Çok iyi. Tamam onları öldürdü. <gasps> Hayır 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 hayır. hayır. No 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 no. Allah belanı versin. Unuttum dondurmayı. <gasps> Kulemin canına bakın. Abi rezilsin. Bu adamı yenemem, yenememem imajımız açısından hiç hoş olmaz arkadaşlar. O kadar konuştuk öyle ezik böyle ezik dedik. Ne yapacağız? Keşiş yap bir şeyler. Kurtar şu imajımızı. Şimdi aslında bu adamın şeyi yok. Çarpı var sadece. Çarpı ata ata nasıl bitirecek ki? Ben bitiririm ki maçı. Hemen bir keşiş özelliği. Allah da belanı versin ya. Hemen bir roket atalım. Bir özellik basacaktım. Balon at, balon at, balon at, balon. Allah! Yapacağım dedim ben sana bunu oturtacağım dedim. <laughs> Çarp at bakayım bir de oraya. Güzel. Dediklerimi yapmaya başlıyor rakip. Tamam yola geldi. Panik oldu rakip. Panik. Ben panik olan rakibin her hamlesini bilirim. Şöyle bir keşişle vurayım dedim özelliğiyle. Bir de top. Hemen bir de valkür topumuz ölmesin. Çok kötü bir dondurma daha. <laughs> Bana roket atma fırsatı verdi. Şöyle bir yarasalar bırakalım. At oğlum onlara çarpını. Yemek sepeti bir dur. Bir de keşiş atıyorum. Oraya bir de bomba kulesi. Yıldırımı elimde tutuyorum. Şimdilik bir valkür. Koca bitir şu maçı. Dur daha bitirme, ben önde değilmişim. Hemen bir felaket kulesi. Şimdi bir tane e, roket atma, atayım mı? Atayım mı? Attım. Allah ne olursa olsun attım. Bir de yarasalar. Hoca bitir. Hoca bitir. O gözü devireceksin kardeşim. O gözü devireceksin. İstanbul'a da selamlar olsun. otuz dört canı kalmış. Vay be. Hah ya şöyle bir kutlamayı öğren. Sen beni kutlarsan ben de sana iyi oyundu derim zaten. Ne bu göz devirmeler. İyi ki bir emoji almışsın. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Çok seviyorum. Keyifli bir video oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.